Hatice Sultan'ı merak ettim. Bu gece onun yanında kalmak istiyorum.
İyi düşünmüşsünüz. Sultanım? Sultanım ne oldu? Nereye gidiyorsunuz?
Sultanım, kalkın ne olur. Yatağınıza.
Öldü değil mi? İbrahim artık yok.
Hayır. Nereden çıkardınız bunu? Yok öyle bir şey.
Yalan söylemeyin bana. Saklıyorsunuz benden. Öldü. Rüyamda gördüm. Heykelleri ağlıyordu. Kanlı yüzlerini gördüm.
Kabus görmüşsünüz sultanım. Allah korusun. Öyle bir şey olsaydı bize haber verirlerdi.
Yok. Rüyamda gördüm. Heykeller.
Hadi sultanım.
Yok.
Kalk, hadi.
Yok.
Hadi sultanım.
Kalkın sultanım.
Tamam sultanım.
Geçin şöyle sultanım.
Çıkın dışarı.
Yatmanız lazım. Dinlenmelisiniz.
Tamam. Uyuyacağım. Yalnız bırakın beni.
Tamam. Siz uzanın, biz buradayız.
Çıkın dedim size. Gidin. Rahat bırakın beni.
Ne yapacağız Gülfem?
Bilmiyorum ki.
Cariyeleri dikelim başına. Maazallah canını kıymasın.
Ağzınızdan yel alsın.
Hep böyle mi durdu?
Gözünü bile kırpmadı sultanımız. Bütün gece öylece oturdu.
Hatice Sultanım. İyi misiniz? Korkutuyorsunuz bizi.
Sultanım, bir şey söyleyin. Üzmeyin bizi. Bu böyle olmayacak. Saraya birini yollayalım. Haber versinler valide sultanımıza.